Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Öğrenciler için vergisiz alınacak en iyi telefonlar videosu yapmıştım. Fakat bu kez hem fiyat hem performans hem de uzun ömürlük anlamında aralarından alınabilecek en iyi telefonu yani Galaxy A yirmi dördü aldım ve tüm artı ve eksileriyle beraber inceleyeceğiz. Bana destek vermek ve bu incelemelerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Ayrıca vergisiz en iyi laptopu da inceleyelim mi? O da gelsin diyorsanız yorumlarda bekliyorum. Peki A yirmi dördü ne kadara nereden aldın derseniz hepsi burada da altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabaytlık A yirmi dördü yedi bin dokuz yüz doksan beş, yani yuvarlarsak sekiz bin T L'ye aldım. Hem açıklama hem de yorumlarda en ucuz güvenilir satın alma linki olacak. Oradan A yirmi dördü alabilirsiniz. Vergi indirimi ne kadar ve nasıl başvuracağız derseniz ilk olarak şartlardan bahsedeyim. Anlatacaklarım hem tablet hem laptop hem de telefon için geçerli. yirmi altı yaşına basmamak, Türkiye vatandaşı olmak, açık öğretim hariç yüksek öğretimde yani lisans, ön lisans, yüksek lisans, doktora hepsinde geçerli. dokuz bin beş yüz T L üst limit, herhangi bir marka sınırı da yok. Önce hepsi burada girerek indirimsiz fiyatta telefonu alıyoruz. Telefonu alacağımız öğrenci kimse faturanın onun adına olması gerekiyor. Aksi halde vergi indiriminden yararlanamazsınız ve e-fatura olması da en önemli detay. Öğrencinin adına faturalı bir şekilde normal olarak telefonu alıyoruz. Sonrasında G S B Biz sitesinden E-Devlet'e giriş yapıp Genç Teknoloji Destek bölümüne tıklıyoruz. Buraya aldığımız cihazın e-faturasını girerek en son olarak da yine öğrencinin I B A N'ını buraya yazmamız gerekiyor. Bilgilerimiz onaylandıktan sonra telefonun yüzde kırk dördünü vergi iadesi olarak kendi I B A N'ımıza yatırılacak. Yani Galaxy A yirmi dört dört bin dört yüz elli T L'ye gelecek. Bu telefon vergi indirimiyle yüz elli altı dolara geliyor. Normalde bu cihazın global fiyatı iki yüz dolar. Yani çok daha uygun fiyata bu telefonu alabileceğiz. Ve son bölümde gerçekten alınır mı deneyimlerimden bahsedeceğim. Galaxy A yirmi dört oldukça ince ve küçük bir kutuyla geliyor. Type-C şarj kablosu, telefonumuz ve sim iğnesi dışında başka bir şey çıkmıyor. Yani burada bir adaptör masrafımız da olacak. Tasarım yönünde özellikle arkadan baktığımızda Galaxy S yirmi üçe oldukça benzer bir tasarımla karşılaşıyoruz. Kamera yapısı, çerçeveler dışarıdan baktığımızda hiç de giriş seviyesi bir telefon gibi hissettirmiyor. Alt tarafta hoparlör, Type-C şarj girişi ve üç buçuk milimetre kulaklık jackını görüyoruz. Özellikle de bu gümüş rengi cihaza daha farklı bir hava katmış ama ön tarafta damla çentik ve çene kısmının biraz büyük tutulması tasarım olarak eksi yönlerinden. Sekiz nokta üç milimetre kalınlık, yüz doksan beş gramlık ağırlığıyla da çok kalın değil ancak özellikle tek elle ve uzun süreler kullandığımızda elimizi biraz yorabiliyor ama fiyatına oranla da çok ağır ve kalın diyebileceğim bir telefon değil. Arka kapak ve çerçeveler tamamen plastik. Malzeme kalitesi olarak giriş seviyesinin üstüne çıkamıyor ama ucuz kalitesiz bir yapısı da yok. Burada dengeyi korumak gerek. A yirmi dördün en iyi özelliklerinden biri kesinlikle ekranı. Altı nokta beş inç Super AMOLED, Full H D Plus ve doksan hertzlik bir tazelemeyi burada görebiliyoruz ve bin nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı genel deneyim açısından kesinlikle ucuz bir telefon gibi hissettirmiyor. Ekran kalitesi olarak fiyatının üstüne çıktığını da rahatlıkla söyleyebilirim. doksan hertz'le beraber de olması gerektiğinden daha akıcı bir deneyim sunuyor. Burada Samsung uygun fiyatta diye çözünürlük ve panel kalitesinden hiçbir şekilde kısmamış. Bu noktada telefonda video izlemek gayet keyifliyken genel kullanımda da kesinlikle yeterli. Ekran yönünde A yirmi dört benden tam notu aldı. Donanım tarafında da segmentinin üstünde bir işlemciyle karşılaşıyoruz. MediaTek Helio G doksan dokuzu A yirmi dörtte görürken altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolamayla da beraber geliyor. Burada hafıza kartı desteğiyle de bir terabayta kadar depolamayı artırabiliyoruz. Geekbench'te tek çekirdek altı yüz bandında, çoklu çekirdekte bin dokuz yüzlere kadar çıkıyor. Yani Honor X dokuz A ile de yarışabilecek seviyede. Oyunlarda kırk kırk beş F P S bandında orta grafiklerde rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Oyun performansı olarak da vergi indirimli telefonlarda en güçlü cihazlardan biri. altı gigabayt RAM genel performansta da bizi kesinlikle üzmüyor. Çoklu uygulamalarda birden fazla uygulamayı kullanırken de kasma donma problemleriyle hiçbir şekilde karşılaşmıyoruz. Gayet akıcı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Helio G doksan dokuz gerçekten bu fiyat bandında alınabilecek en iyi işlemci. Ve Note on S gibi Helio G doksan beş kullanan cihazlara oranla da daha az ısınan ve daha az güç tüketen bir işlemci. Tabi uzun süreler telefonu zorlarsanız aralıksız oyun oynadığınızda net şekilde ısınıyor ama bu ısınma telefonu tutarken elimizi rahatsız edecek düzeyde değil. Kamera tarafında da arka tarafta üçlü kamerayı görürken ana kameramız elli megapiksel f bir nokta sekiz ve O I S desteğine sahip. Bu fiyat bandında O I S'i görebilmekte en önemli artılardan. Beş megapiksel ultra geniş, iki megapiksel makro kamerayı da görebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi özellikle aydınlık ortamlar ve ışık yeterli olduğunda detaylara çok takılmazsanız iyi sonuçlar alabiliyoruz. Renklerin doğruluğu bu fiyat bandına göre başarılı diyebilirim. Düşük ışıkta bu telefondan çok bir şey beklemeyin. Tabi ana kamerayla yardımcı kameralar arasında da farklar büyük ve burada maalesef dört K otuz Full H D altmış F P S desteği yok. Yalnızca Full H D otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Ön tarafta da on üç megapiksel yine Full H D otuz F P S çekebilen bir kameraya yer verilmiş. Video performansı da fiyatını düşündüğüm zaman stabilizasyon titreşimleri engelleme konusunda bu fiyatı alabileceğiniz en iyi telefon. beş bin miliamper batarya yirmi beş watt hızlı şarjla beraber geliyor. Kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Batarya performansı Galaxy A yirmi dörtte eğer gün içinde çok fazla oyun oynamıyorsanız, yani genel bir kullanıcıysanız ortalama sekiz dokuz saatlik ekran süresi verebiliyor. Yani bir gününüzü çok rahat bir şekilde çıkartacağını söyleyebilirim. Batarya olarak da üzecek bir telefon değil. Sadece bir adaptör masrafımız olacak. Hoparlör kısmında maalesef mono, yani tek bir hoparlörü görüyoruz. Ses yüksekliği gayet yeterli ama ses kalitesi ortalama seviyede. Yine de müzik dinlerken, video, dizi, film izlerken idare edecektir. Ve güç tuşuna yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucumuz da var. Gayet hızlı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Şu ana kadar tekleme veya algılamama gibi durumlarla hiçbir şekilde karşılaşmadım. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi beş, Bluetooth beş nokta üçü görürken beş G desteği maalesef ki yok. Ve bu telefonu en büyük rakibinden yani Realme ondan ayıran en önemli detay güncelleme desteği. Android on üç ve One U I beş nokta bir ile beraber geliyor ve dört yıl Android, beş yılda güvenlik güncellemelerini almaya devam edecek. Yani bir Galaxy S yirmi üç aldığınızda da dört yıl güncelleme alırken Galaxy A yirmi dört gibi uygun fiyatlı giriş seviyesi bir cihazda da dört yıl boyunca güncellemeleri alabileceğiz ki bana sorarsanız bu en önemli artılarından biri. Dostlar şimdi en önemli kısma deneyim ve değerlendirmeye geçersek A yirmi dört ekran kalitesi, performansı ve güncelleme desteğiyle alabileceğiniz en iyi vergisiz telefon diyebilirim. Bu noktada A yirmi dördü deneyimlemiş bir editör olarak da gayet memnun kalacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Açıklama ve yorumlara bıraktığım linkten A yirmi dördü güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Tabi burada beklentiyi çok da yukarı çıkarmayın. Malzeme kalitesi, ön taraftaki tasarım, suya ve toza karşı bir dayanıklılığın olmaması bu cihazın eksilerinden ama artıları çok daha fazla diyebilirim. Öğrencilere vergi indirimli dört bin beş yüz T L yani yüz elli dolarlık fiyatına düşündüğümde de benden dokuz buçuğu aldı. Peki sizin vergisiz favori telefonlarınız neler? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bana destek vermek ve yüz bin hedefine ulaşmamız için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Ben Ozan ve sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.